Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir videoyla yine sizlerin karşısında olmanın heyecanını ve keyfini yaşıyorum. Dolu dolu bir günde, dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Pazartesiyi salıya bağlayan gece N B A bülteni çok zengin, N B A bülteni gerçekten çok yoğun ve dolu. Bu videoda gündemimizde Philadelphia seventy-sixers, Chicago Bulls, Oklahoma City Thunder, Minnesota Timberwolves, Utah Jazz, Portland Trail Blazers ve Sacramento Kings, Charlotte Hornets mücadeleleri yer alacak. Tam dört maçtan elimden geldiğince, dilim döndüğünce iki kupon çıkartmaya çalışacağım sizlere. Arkadaşlar, içeriklerim size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık daha da önemli benim için artık diyeyim ve gündemimdeki maçlara geçeyim. Ben maçlarla ilgili görüşlerimi paylaşırken sizler de zaten videoyu beğenip kanala abone olursunuz o sırada diye umut ediyorum. Evet, haydi başlayalım. Kronolojik ilerleyelim. Philadelphia seventy-sixers Chicago Bulls mücadelesiyle giriş yapalım gündeme. Saat üçte başlıyor Philadelphia Chicago karşılaşması. Wells Fargo Center'daki bu karşılaşma öncesinde Philadelphia seventy-sixers elli altı maçta yirmi galibiyet otuz altı mağlubiyet, Chicago Bulls elli yedi maçta yirmi iki galibiyet otuz beş mağlubiyette. İki takım da çok iyi bir gidiş hatta diyemeyiz. İki takım da peş peşe mağlubiyetler alıyor son dönemde ve zaten sezona kötü giren Philadelphia seventy-sixers playoff play-in yolunda darbe üstüne darbe almaya devam ediyor desek yeridir. Aslında kötü bir kadroları yok. İyi bir kadroları var ama bir şekilde bu sezon, ya sezon başında sakatlıklar, Joel Embiid'i, Paul George'u uzun süre kullanamadı Philadelphia. Sonrasında kimyayı yakalayamadı, uyumu yakalayamadı, birlikteliği yakalayamadı. E, hal böyle olunca galibiyetler de gelmedi ve Philadelphia seventy-sixers şu anda playoff play-in hattının dışında yer alıyor. Ha, bir şekilde toparlanıp kendilerini play-in'e atarlarsa her takımın da eşleşmekten çekineceği bir ekip olacaklarını aslında söylemek mümkün. Peş peşe yedi maçtır kaybediyorlar. Son olarak evlerinde zayıf Brooklyn Nets karşısında da mağlup olmuşlardı. Chicago Bulls'tan bahsederken de farklı bir şey söylemiyoruz aslında. Onlar da peş peşe mağlubiyetler almaya devam ediyorlar. Son dönemde ligin yine formsuz takımlarından birisi olarak dikkat çekiyor Chicago Bulls takımı. Onlar da yine peş peşe mağlubiyetler alıyorlar. Çıktıkları son altı maçı kaybettiler. Son olarak evlerinde Phoenix Suns'a mağlup olmuşlardı.
Şimdi bu karşılaşma özelinde ben Philadelphia seventy sixers tarafında yer alacağım. Ev sahibi avantajı ve kadro kalitesinin bir adım daha öne çıkabileceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum. Oklahoma City Thunder Minnesota Timberwolves mücadelesiyle devam edelim. Paycom Center'daki bu mücadelemiz dörtte başlayacak. Oklahoma City Thunder bu sezon N B A'de şu ana dek çıktığı elli beş karşılaşmada kırk beş galibiyet ve on mağlubiyet alırken Minnesota Timberwolves elli yedi maçta otuz bir kez kazandı, yirmi altı kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. İki takım geçtiğimiz günlerde, yani dün gece de karşı karşıya geldi ve bu mücadeleyi, şu anda süren karşılaşmayı Oklahoma City Thunder kazandı. Ben videoyu çekerken maç devam ediyor ama Oklahoma City Thunder kazandı. iki saniye kalmış. yüz yirmi üç yüz otuz kazanmış. Ki biz bu karşılaşmada artı dokuz buçuk artı on buçuk handikaplardan maç sonucu bir tarafında yer almıştık. yedi sayıda maç bitti gibi görünüyor şu anda. Tercihimiz kazandı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Şöyle bir bakacak olursak bu mücadele özelinde Minnesota Timberwolves'un aslında galibiyet almaya da zaman zaman yaklaştığı bir karşılaşmaydı. Naz Reid yirmi iki sayıyla oynadı. Anthony Edwards yirmi dokuz sayı üretti. Rudy Gobert'in olmadığı günde çember savunması geri planda kalır dedik. Üste de yönelebiliriz dedik. Bu tercihte yine güle oynaya kazandı. Maç özelinde güzel bir sekans yakaladığımızı söylemek mümkün. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Oklahoma'da ise Shai Gilgeous-Alexander gerçeği devam ediyor. otuz altı sayı altı rebound sekiz asist ile maçı takımına getiren isim olmuştu Shai Gilgeous-Alexander. Farklı bir tablo, farklı bir senaryo beklemiyorum. Yine yüksek skora gidecek bir karşılaşma öngörüyorum. Baremler de benzer şekilde açılacaktır. Şöyle bir bakalım, bir önceki maçın baremi, handikapı bize referans olsun. Zaten bir gün önce karşı karşıya geldi takımlar. Bu karşılaşmada şöyle bir baktığımızda iki yüz yirmi dört buçukluk baremler vardı. Yine benzer baremden iki yüz yirmi dört buçuktan üst tercihi denenebilir diyorum. iki yüz otuzlara gidecek bir karşılaşmada beklediğimi belirtmek istiyorum. Evet, ilk kombinemizi bu şekilde oluşturduk. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz diyeyim ve gündemimize ikinci kombinemizle devam edeyim. Ben maçları sayarken zaten sizler de tekrar vurguluyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursunuz. Biraz sabah durgunluğu var üzerimde. Zaman zaman sürçülisan ediyorsam veya takılıyorsam veya sesim kulaklarınızı tırmalıyorsa affola diyeyim. Burada tabii ki temel hedefimiz kazanmak. Umut ediyorum ki yine kazançlı bir video olacak.
Bu arada bu hafta arasında artık milli ara da sona erdi. Eurobasket elemeleri bitti. Eurobasket'e katılan takımlar netleşti. Günün basketbol videoları da gelmeye başlayacak. Euroleague heyecanını yaşayacağımız bir hafta olacak. Euroleague'i de çok özledik. Yaklaşık yirmi gündür Euroleague bültenine hasretiz. Euroleague maçlarına hasretiz. Önce işte kupa, lokal kupalar, ardından milli ara derken Euroleague'e hasret kaldığımız bir süreç oldu. Umut ediyoruz Euroleague'de de bu hafta güzel bir, kazançlı bir hafta olacak. Utah Jazz Portland Trail Blazers beşte Delta Center'da karşı karşıya gelecek. Utah Jazz bu sezon N B A'de elli altı maçta on dört galibiyet kırk iki mağlubiyet aldı. Portland Trail Blazers elli yedi maçta yirmi dört kez kazandı, otuz üç kez kaybetti. Şimdi iki takımın da son dönemde savunması hiç iyi noktada değil. Fakat Utah Jazz'ın bireysel anlamda biraz daha kıpırdandığını söylemek mümkün Portland Trail Blazers'a nazaran. Ben bu karşılaşmada ev sahibi avantajı ve handikap desteği varken Utah Jazz tarafında yer almayı düşünüyorum. Handikaplar baremleri henüz belirli değil ama muhtemelen yedi buçuk sekiz buçuk civarında bir handikap açılacaktır diye düşünmekteyim. Bu handikaplardan maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum. Ve son maçımız Sacramento Kings Charlotte Hornets mücadelesi olacak. Sacramento Kings bu sezon N B A arenasında şu ana dek çıktığı elli altı karşılaşmada yirmi sekiz galibiyet ve yirmi sekiz mağlubiyet aldı. Diğer tarafta Charlotte Hornets cephesinden bakacak olursak elli beş maçta on dört galibiyet ve kırk bir kez sahadan mağlubiyetle ayrıldıklarını görüyoruz. Charlotte için sezon başında sonuç alamıyorlar ama keyif veren bir basketbol oynuyorlar diyorduk. Şu anda keyif veren bir basketbol da oynamıyorlar. Sonuç da alamıyorlar. Hiçbir şekilde reaksiyon göstermiyorlar. Mücadeleden, rekabetten ve şu anda hedeften epey uzak bir takım olduklarını söylemek mümkün. Sacramento ise yine play-in hedefinde. Yani Phoenix Suns'a geçilme korkuları var. San Antonio Spurs'a bu sezon özelinde geçilmeyeceklerdir. Wembanyama'nın da artık sezonu kapatmasıyla birlikte San Antonio'ya geçilmeyeceklerdir diye düşünüyorum ama tabii yine de bir tehlike playoff, play-in hattının dışında kalmaları onlar adına. Ben bu karşılaşmada Sacramento'nun kazanacağını düşünüyorum. İlk yarıdan öne geçip üstünlüğü ele alacaklardır. Birden bir tercihi veya açılacak en düşük handikaptan maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum dostlar. Evet, daha ne olsun? dört maçı yorumladık. dört maçla ilgili görüşlerimizi paylaştık. Yine kazanç dolu bir video olacağını umut ediyoruz. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.